Şekildeki verilen iki cismin ağırlıkları gram cinsinden 3 basamaklı sayılardır. Terazinin dengede durması için ikinci kefeye 46 gram daha ağırlık eklenmelidir. Buna göre AB artı BB'nin ağırlığı en çok kaçtır demiş. Şimdi 3AB'ye, şimdi ikinci kefeye diyor 46 gram eklenmesi gerekiyor diyor. Eşittir diyelim o zaman 2BA artı 46. Evet, açılım yaptığımız zaman arkadaşlar burayı 300 artı 10A artı B diye yazdım. 200 artı 10B artı 1A artı 46 diye yazdım. Evet, 300, 246. Şu 246'yı diğer tarafa attığım zaman 300'den 246 çıkarsa ne kalır? 54 kaldı. Şu AB'yi diğer tarafa attığım zaman 10B'den bir B çıkarsa 9 parantezinde B eksi A kalır arkadaşlar. O zaman 6 kere 9 ne yapardı? 54 yapardı. O zaman B eksi A'mız ne olmalıymış? 6 olmalıymış. B'ye en büyük 9 verdiğim zaman A'ya ne vermem gerekiyor? 3 vermem gerekiyor. Şimdi AB artı BB'yi toplayalım diyor. A dediğimiz olay 3'tü. A dediğimiz olay 3, B dediğimiz olay 9. Evet, topladığımız zaman ne gelir arkadaşlar? 9, 9, 18'in 8'i elde var 1. 9, 3, 12, 1 de elde vardı 13. 138 en çok gelir. N eleman pozitif tam sayı olmak üzere 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta n'e kadar sayıların çarpımını n faktöriyel diyoruz. Üçgende tanımladığı tek sayılar, karede tanımladığı ise çift sayıların çarpımıymış. Bu modellemeye göre üçgeni vermiş arkadaşlar. Sonuç 105 ise A 7'dir diyor. Bakalım 1, 3, 5, 7'nin çarpımı 105 yapıyor mu? 3 kere 5 15, 7 kere 15'te ne yapar? 105. O zaman birincisi doğru. Evet, 22 çift sayıların çarpımı, 23 de tek sayıların çarpımı. Yani burada 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı en son 23'e kadar sayıların çarpımı gelir. 4 faktöriyel de ne demekti arkadaşlar? 24 demekti. O zaman bu ifadede 24 faktöriyele nedir? Eşittir. 2 de doğru oldu. Evet, n faktöriyel dediğimiz yani n, n-1, n-2 sayıların 1'e kadar neydi arkadaşlar? Çarpımıydı. Şimdi n dediğimiz olay da çift sayılardı. Yani n, n-2, en son 2, 1. 1 yok. Çift sayılar dediği için şu çift sayılar sadeleştiği zaman arkadaşlar n'i çift kabul edersek geriye ne kalıyor? Tek sayıların çarpımı kalıyor. Tek sayıların da çarpımı her zaman nedir? Tek olur. 1, 3, 5 çarpımı yine tek olur. 3'ü de o zaman doğru geldi.
B ve D tek sayı olduğuna göre diyor arkadaşlar. İki sayının çarpımı yani x çarpı y'miz A imiş. T çarpı z'miz de B imiş arkadaşlar. B'ye ne diyor bize? Tek sayı diyor. B tek olabilmesi için o zaman T de tek olacak. Z de tek olmak zorundadır. Evet, çıkartma işlemi vermiş. X eksi Z C'ye eşit diyor. Y eksi T de D'ye eşit diyor. D'miz de neymiş arkadaşlar? Tek sayıymış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi burada arkadaşlar T ve Z'nin tek olduğunu biliyorum ben. Bunlara bir değer versem mesela T'ye 1 desek Z'ye de 3 desek. 1 kere 3 3 olsun. Şimdi T gördüğüm yere 1 yazsam, T gördüğüm yere 1, Z gördüğüm yere de 3 yazsam. 3. Şimdi C için arkadaşlar X'in değerini bilmiyorum. X'ten 3 çıkarsa yani eğer X'imiz çift olursa ne olur? Mesela 5 gibi tek olduğu zaman 2 kalır. 6 olursa 3 olur değil mi? Yani X burada değişken. X'in değerini bilmiyoruz. Tek mi çift mi? Ondan dolayı C'ye kesin bir şey diyemeyiz arkadaşlar. A çift sayıdır diyor. A'ya bakalım arkadaşlar. Çift sayı mıdır? Şimdi ben tek olanları biliyorum. Yani T ve Z'nin tek olduğunu biliyorum. T'ye 1 dediğimiz için sonucun tek olabilmesi için Y kesinlikle ne olması lazım arkadaşlar? Çift sayı olması lazım. Mesela 2 olsun ki 2'den 1 çıkarsa ne kalır? 1 kalır. O zaman Y'miz çift sayı olduğuna göre arkadaşlar 2 ile neyi çarparsam çarpayım her zaman çift çıkar. O zaman A'mız kesinlikle nedir arkadaşlar? Çift sayıdır. Evet, Z artı Y eksi T çift sayıdır diyor. Bakalım. Z'mizin tek olduğunu biliyorum. Tek bir sayı verelim mesela Z'ye. Ne vermiştik Z'ye? 3 vermiştik. 3 verelim. Y'ye de çift sayı verdik. Y'ye de 2 verdik arkadaşlar. Eksi T. T'ye de ne demiştik? 1 demiştik. 3, 2 daha 5, 1 çıktı 4. 4 nedir arkadaşlar? Çift sayıdır. O zaman cevabımız 2 ve 3 oldu. Aşağıdaki modellemeye göre çokgenin kenar sayısı ile çokgen içindeki sayının rakamlarının çarpımının toplamı sonucu veriyor. Yani bu kaçgen? Bir beşgen. Beşgen ile diyor şu içerideki 2 ve 4'ün çarpımı 8. 5 artı 8 toplamı 13'ü versin diyor. Buna göre aşağıdaki modellerden hangisi tek sayıya eşittir demiş arkadaşlar. Tek sayıya eşittir. Mesela bu bir dörtgen. Dörtgen artı 3 çarpı 8. 3 kere 8 24. 4 daha ne yapar? 28. Bu çift sayı oldu. Olmadı. 26'ya bakalım. Üçgen 2 çarpı 6 ne yapar? 12. 12 artı 3 15. O zaman tek sayıyı ne yaptık arkadaşlar? Bulduk.